Pardon, dur dur, pardon. Bak ne diyor, ne diyor? Name erdi taken piç. Anot her name. Her zaman sağ taraftan gitmek iyidir. Sol taraftan gitmek her zaman çok daha güzeldir. Ortada <laughs> ananı sikeyim, nereye gideceğim daha? Memeler baş kaldırmış. Ben ne diyorum lan, mal mal konuşma.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim ananın amı. Koş koş, drift çekiyoruz lan mübarek. En önde Emirhan Kuri. Emirhan Kuri önde gidiyor. Fasal fasal. Lan! Aa benim ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin ben.